Ay!
Buraya kadar! Buraya kadar!
Bismillah ne olur be!
Bundan böyle içinizden hiç kimse o gırnatacı Yunus'un ailesiyle görüşmeyecek ulan. Kız Sultan, duydun mu dediğimi?
Tamam ana. Tamam ana.
Duyamadım. Bir perte yüksekten ses ver.
Ya tamam işte.
Ha şöyle. Siz de anladınız mı?
Pardon Pembe abla. Ben şimdi babamlarla görüşmeyecek miyim?
Lan Selim. Şu karıyı alırken niye yanında değiştirme ya da iade kartı almadın, şimdi götürüp iade etmiştik.
Yanlışım varsa düzelt abla ama kafayı falan otlattın sen herhalde. Ya akşamki kavgada kafana yumruk mu yedin? Ne yaptın? Beynin sulandı ya.
Susun! Kimse artık o evden biriyle görüşmeyecek. O kadar ulan!
Ay! Burada!
Pardon, bana müsaade.
Burada konuş.
Konuş. Alo buyurun.
Alo Şahanem, benim Ferhat.
Yok İbrahim'in telefon değildir kardeş. Yanlış aradınız herhalde. Görür müsün kız ana nasıl bir numara aldıysam. Artık hep yanlış numaralar arar.
Ya tabii tabii yanlıştır. Allah'ın işi işte, görür müsün?
Ya.
Ya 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 ya.
Şahanem anladım ben. Pembe abla orada olduğu için numara yaparsın. Ben aşağıda beklerim. Pembe ablayı atlatıp gelsene, dolaşırız azıcık ha.
Tabii olur.
Hı, hı.
Estağfurullah ne demek, madem yanlışlık olmuş lafı mı olur? İyi günler. Ya bıktım bu telefonlardan be. Hep yanlış numara, hep yanlış numara. İnsan bir kere de doğru numara arar be. Neyse ben dışarı çıkayım.
Avanı alırsın sen.
Ah yaşa ana. Ben de zaten hava almaya çıkacaktım. Daraldım bak.
Kız Sultan. Ben az önce ne dedim?
Ah.
Kimse o sakte romanlarla görüşmeyecek dedim mi demedim mi? Kırmayayım o bacaklarını senin.
Size dedi. Kız ana. Ya niye bırakmazsın dışarı çıkayım be?
Kızım ne demişler? Nisan Mayıs aylarında gevşer gönül yayları.
Ha, ha.
Anlatabiliyor muyum ben bunu?
O ne biçim laf be?
Yani bahar geldi, hani bütün aşıklar böyle kımıl kımıl bahar gelince kudurdu. Kötü sürprizlerle karşılaşmak istemiyorsan kızını sahip çıkacaksın. Bilmem anlatabiliyor muyum?
Aman bir anda. Bıktım seni bu despotluğundan be. Ben odama giderim.
Sen unut o Ferhat'ı. Ben seni zengin kocalara saklıyorum. Daha ne istiyorsun? Aklını başına al, yolmayayım senin o gelirsem tepeni.
Hadi Sultan be.
Ha.
Alo lan Ferhat. Bu anam bezigenci başı gibi dikildi kapıya ya. Müsaade etmez dışarı çıkayım. Gacı dün geceki kavgadan sonra çok fena bilemiş. Sizin aileyle görüşmemizi kökten yasakladı.
Demek izin vermez ha. Şimdi Pembe abla sanır ki izin vermezsen bunlar buluşamaz öyle mi? He, görür o.
Ya iyi de anam izin vermezse nasıl buluşacağız be Ferhat?